Arkadaşlar, bugün sizlerle hassasiyet veriyorum. Hoş geldiniz. Ve hassasiyeti şöyle hissettim ama böyle bir yüklensin. Evet. Her şeyimizi alalım. Evet. Dur, şunu deneyeceğim size göstermek için, bekleyin 2 dakika. Abiler, ablalar. Şöyle yapıyor. Hemen göstereyim. Bak şunu şöyle yapın. Buraya gelin, buraya gelin. Şu 90 olacak. Yok. Bu 77 olacak. Lan ya, ben hepsine de şey yaptım. 77 yapmam lazım bana. Böyle. Şuradan da bunu da 77'ye yapın. Tamam. Şimdi bak şöyle yapın istiyorsanız. Ben öyle yaptım. Bak şöyle yapın. Hassasiyet kodunu da atacağım. Ve şey yapacağım. Direkt böyle hassasiyeti göstereceğim. O zaman hadi geçelim. Şuradan hassasiyet, buna bas, bulut yöntemi, bulutu paylaş, dört parmak. Ondan sonra da kopyaladım. Böyle tek tek göstereyim. Böyle yavaş yavaş gösteriyorum ki yapın. Böyle durdurarak da yapabilirsiniz. Hop böyle böyle. Ha şu bak, en önemlisi bak şu özel ayarlar var ya, bunu kapatın ya. Bunu açık tutmayın. Bunu kapatın böyle. Böyle sizlerle böyle açıksa bunu şöyle kapatın.
Şey de deneyebilirsiniz. Bekleyin. Beyaz da yapabilirsiniz. Bunu o siyah da yapabilirsiniz. Ya da pembe olur. Ama şu an bana bilmiyorum. Ya siyah ya da beyaz ya da pembe. İkisinden birisini kullanacağım işte. Hadi bir deneyelim hassasiyeti. Olayı ben video dışı var ya şey yapıyordum. Ha, dur la. Ben şimdi bunları gösterdim ya. Grafik ayarlarını da göstereyim. Böyle. Ha, şu 120 ultra aşırı var ya. Ona aldırış etmeyin. Aşırıyı da çekebilirsiniz. Aşırı artı yani 90 FPS'iniz oluyorsa akıcı aşırı artı bak. Hop. Böyle yapın. Şurada efektler var. Bunu sarıya çekin. Kesinlikle. Nişangahı siz yaparsınız. Şurap sorak. Neyse.
Popülerlik atar mısınız?
<laughs> Herkes burada. O da bizden. Tamam. Bakalım bir. Lan şerefsiz 2v2 diyorum. Bari 2v2 deneyeyim. O da senden no bir. M4 mü deneyelim mi? Davet gönder. Uf, bu da mı diyecek aynısını?
Bu kadar erkek var, içlerinde bir tane adam yok. O kadar kız var, içlerinde bir tane kadın gibi kadın yok. Anla yani.
Abla ne diyorsun ya?
Ben sanki kadınsın. Neyse. Bulamıyoruz ki şu odalara gireyim. Hadi. Tam şerefsiz ya. İlla bundan gireceğim değil mi? Ay. Adam tabi oynarsa. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ha mal ya. Tamam sakin sakin sakin. Ah be aga. Al işte video dışı ben burada yapıyorum. Gel gel. Ben bunu be siyah çeksem çok iyi olur ya. Ya. Nerede şimdi? Bu kendi base'ine gidip duruyor. Şu kafamı vurdun ama.
Ya orada atıyor ama öldürüyor ama bazen yapabiliyor. Hayır, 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 hayır. Ananı ya. Bekle la. Bunu da 77 yapalım. Aa, şerefsiz. Aa, ben şunu kapattım mı? Bekle. Bu da açıkmış. Belki bundan da. Ama ben bunu kapattım da. Neyse. Bomba. Söyle. Ben... Alo.
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor kardeşim.
Türk müsün?
Efendim?
Türk müsün?
Nasıl, nasıl mıyım?
Hadi oyna oyna devam.
Tamam.
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Böyle çok böyle arkalara böyle şey ya. Böyle gidiyorum, tutuyorum böyle son sessiz gelsin ya.
Sesin gelmiyor ya.
Face to face gel. Pusma. Hadi.
Neyse. Ya bak işte ben her zaman o video çektim. Çok kötü oluyor. Al bak gördünüz mü arkadaşlar? 2 HS gidiyor yani. Oh, bu ne? Şöyle şöyle. Ama şuraya şöyle. Gördünüz mü? O benim elime yapsana. Kötü zor tuttuk. Yine de ben böyle bir şey. Gel gel. Ya. Hadi.
Bak işte. Şuna bak. Kaç yediyse. Vur vur. Vur yine vur. Oy. Ya. Bak işte bak. O arkaya gitme. Mal mısın sen ya? Böyle konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Adam ta arkada ya. Şuna bak ya. Ya AFK duruyor ya. Ulan senin yapacağın işi var ya.
Evet ya. Kanka kusura bakma da sen mal mısın? Öyle arkaya duruyorsun böylesin. Bak böylesin. Böylesin. Ondan sonra böylesin. Şerefsiz ya. Mal ya oynamayı bilmiyor.
Hileyi açmış ya. Şuna bak ya. Al. Ağla. İşte hassasiyeti de gördünüz arkadaşlar. Bu kadar da tekrar göstereyim. Sadece bir abone, bir like, işinizi de bir görmezsiniz de bir lafını da görmezsiniz. Ha. Hadi bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Bildirimleri de açma, zaten anca atıyorum video. Hadi bay bay.